Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir Sigma olarak kız nasıl tavlanır onu öğreteceğim size. Samantha diye bir kız var. Bugün onu tavlayacağız. Direkt başladık. Türkçe de yok. İngilizce güzel çeviremiyorum ama.
Hey, I how are I some study?
Ey üzgünüm. Nasılsın? Ee, bilmiyorum <laughs> ne dediğini. Ama nasılsın falan filan diyor işte. İlk öncelikle nasıl başlayacağız? Merhaba. Merhaba, çok güzel gözüküyorsun. Um hi. Benim diyeceğim tek şey şu. Aa, merhaba. You know what between since ne dediğini hiç anlamadım.
Yeah, while since I went on a date. It's so exciting.
Date soruyor herhalde. Nasıl bulursun falan filan çok bilmiyorum. Nefret ederim. Bu da sevmem diyor herhalde. Bu gülücük. Date severim. Her zaman date yaparım. Flört demekti. Böyle bir amatörlük olamaz. Bunu dersek yani dünyanın en beta kişisi oluruz. O yüzden. Şimdi bunların üçü de beta lafları. O yüzden ben sadece güleceğim.
The last time
Onun eski sevgilisinin tablosu varmış evinde. Evinde eski sevgilinin tablosu olması garip değil mi? Eski sevgilinin hakkında konuşmayalım gibi bir şey diyor herhalde bu da. Bu ikisi beta şeyi, o yüzden ben bunu diyorum. E gördünüz mü?
Here's today's menu.
Artı iki. Portakallı meyve suyu içiyormuş. Ben de aynısından dedim. Artı bir.
Horror.
Ne işle uğraşırsın falan diyor herhalde.
tell me
Ya da video games dedim lan. Senin hobilerin neler? Bunu dedim. Eksi dört mü?
I like music.
Allah belanı ver. Tabloları falan severmiş işte. Ok dedim. Eksi dört daha, Allah belanı.
I had a few painting find all that beautiful and
<laughs> Hay senin başlayacağım eski sevgilinin fotoğrafına. Şerefsiz. Hangi tarz kızlardan hoşlanırsın? Bak artı bir. <laughs> Açlıktan ölüyorum. Menüleri denemek için sabırsızlanıyorum. Geçinmek için ne yaparsın diyor. Ne alakalı? Ben oyun oynarım. Ben her zaman oyun oynarım. Bunu dersek hayatta olmaz. Ya da de lan. Dedik ve çok kötü şeyler oluyor. Eksi on bir. Yeniden mi başlıyoruz?
I'm so sorry, Samantha.
Kızı kaçırdık.
This is doesn't it?
Şimdi yeniden başlayacağız. Yine biz Sigma cevabı verelim. Evimde eski sevgilimin fotoğrafı var.
So die. It went quite okay to them.
Hiç takmıyorum. Tabloları severim. Ben de aynısından. Gördünüz mü? Tamam yürü git. Poetry'yi sevmem diyor. Poetry ne onu bilmiyorum. Yine tablo mablo diyor.
Each one of them tells us worse.
Neden favorin tablo dedim.
You can bored of it and inspiring.
Senin boyfriendini var ya, ona bakıyorum hep. Çok güzel falan filan. Hiç takmıyorum. Nasıl kızlardan hoşlanırsın? Bunların çoğunun anlamını bilmiyorum. Daha önce hiç kızla konuşmadım mı diyor bu. I love you dedim. <gasps> Durup dururken bunu dedim.
Thank you for your.
Uf artı bir yer. Bu ne alaka? Ananı yazamadım.
I hope that.
Kendime pizza söyledim. Benim seçmemi istiyor. Şimdi sen ne seversin ki? Ne bileyim ben ya. Burger.
I hate that.
Aha bir şeyler oluyor. Bana zarar verme. Lütfen aileme zarar verme. Ne yapıyorsun oğlum? Heh tamam.
Tell me
Bana nereden geldiğini, nasıl büyüdüğünü, her şeyini bilmek istiyorum falan anlat diyor. Ben...
about. <laughs>
<laughs> Ne oluyor lan? Bak yine bir şeyler oluyor ya. Aha arkasını dönmüş. Ama lan o bizim Samantha. Ah tam zamanında geldin.
Here's your.
Hamburgerimiz geldi. Bende de pizza var. Not hungry. Yemeyecek misin? Close your ass. Sigma bakışması. Ha, bir şeyler olacak yine.
Ne oluyor yine ya? Bak hiçbir şey olmamış gibi bir de garson gelip duruyor ya.
I go anybody
Yine hiçbir şey anlamadım buradan da. Bir şeye bastım ama. Nereye gitti bizim Samantha? Bir bıçak. Bıçak alacağım. Garsondan bıçak istedim. Ver bıçağı. Aha alta koyduk. Yine bir şeyler soruyor şerefsiz.
has thing.
Çantayı çıkardı. Emretti bir de çantayı. De aha. Sende varsa bende de var lan. Kekim geldi diyor bir de. Yürü git şurada, şeytan bıçak çekiyor.
This look really good.
O gerçekten güzel görünüyor değil mi diyor. O güzel görünüyor da Samantha'yı bıçakla. Bassam mı? Ya da tatlının tadını çıkar. Bıçaklasam mı ya? Neyse tatlıma devam edeyim ben ya. Şimdi bıçağı sokarız içinden geçer falan. Ne? Bir de ağzına mı vereceğim pastayı? Allah belanı versin senin. Hadi çabuk çabuk ye git.
Wow, this is the best.
Heh. Allah'tan kolumu yemedi. Hayatımda yediğim en iyi kek falan filan diyor işte. Ya sen yine mi buradasın ya? Bende kırk lira varmış. otuz üç lira tutuyor. Ödeyelim bari en azından.
I don't
Bad end. Kötü son kötü date falan filan diyor. Ya yine mi ya? Yere git.
um, places I don't know the last time just starving.
Bu sefer hello. Bu sefer bıçaklayacağım. He he aynen. Bu sefer bıçaklayacağım arkadaşlar Samantha'yı. Boş yapma. Hadi Mark Play. Yine bunu yazacağım hadi. Oh tamam. Güzel.
Oh, no.
Pasta. Of! Artı üç. Hadi hadi git.
But you sword.
Böyle korkutuyorsun ama göreceksin sen. Göreceksin. Bir garson gelsin seni nasıl bıçaklıyorum. Bakma lan bana öyle. Sigma bakışması yapacağız tekrar. Korkut korkut göreceğim birazdan. Heh, gitti. Oh çok iyi. Ne isterim biliyor musun? Bir adet bıçak. Tamam çok iyi. Sakla bıçağı. Çıkar. Bak çıkar hadi çıkar. Çıkar bıçağı hadi.
I am really hungry.
Bana racon mu kesiyorsun lan? Racon mu kesiyorsun sen bana? Gel gör şimdi. Ya bu da kekiniz geldi falan.
This looks good.
Gel gel hadi hadi. Boş yapma lan. Bıçakla. Çıkar bıçakla onu. O kadar da belli etme. Aa Samantha'yı tam kalbinden bıçakladık. Date'de çok güzel oldu yalnız. Ne olacak şimdi? Canlanıp bizi... Tamam çok iyi oldu. Evet bugün de bir Sigma olarak nasıl date yapılır onu gösterdim. Sonu çok güzel bitti. Mutlu sonla bitti yani. Daha fazla böyle mutlu sonlu date'ler için beni izlemeye devam edin. Bay bay.